Arkadaşlar. Bugün size varantlar konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi varantları biliyorsunuz. İş Bankası'nın varantları var. Ak Bankası'nın varantları var. Ve bir de son zamanlarda Goldman Sachs'ın varantları çıktı. Ama şu an için İş Yatırım'ın ve Ak Yatırım'ın varantlarını inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle şunu yapalım arkadaşlar. Ne tipte varantlar var onlara bakalım. Tıklıyoruz. Endeks, pay, yani bu hisse senetlerine dayalı olan varantlar, dövize dayalı olan varantlar, emtiaya dayalı olan varantlar. Burada mesela paya bakalım. Mesela Kardemir D diyor değil mi? İki tane seçenek var. Düşeceğini öngörüyorum, yükseleceğini öngörüyorum. Mesela düşeceğini bekliyorum diyelim. Örnek olsun. Beklentiler dahilinde yatırım dediğimizde mesela bir tane varant çıktı burada. Tıklayalım bu varantı. Bakın bu varant düşüş oynama varantı ve değerini görüyorsunuz arkadaşlar. Turuncu ile çizili olan Kardemir D'nin fiyat grafiği sağ eksen. Mavi olan da varantın değişim grafiği. Görüyorsunuz ters bir ilişki var arasında. Yani Kardemir D'nin fiyatı arttıkça varantın fiyatı azalıyor doğal olarak. Çünkü bu düşüşe oynama varantı. Hisse senedi düşünce bakın değer kazanıyor bu şekilde. Ama hisse senedi yükselince de böyle değer kaybediyor. Şimdi burada başka neler var? Ona dikkat etmemiz lazım. Mesela bu varant risk grubu yeşil. Şimdi en az riskli olanlar gri olanlar arkadaşlar. Sonra yeşiller, sonra sarılar, en yüksek risklilerse kırmızılar. Dolayısıyla bu fazla yüksek bir riski bulunmayan bir varanttır arkadaşlar. Bu varant.
Şimdi mesela burada neyine bakabiliriz? Mesela çarpanı 1 demiş değil mi? Bu şu anlama geliyor. Şimdi varantın kullanım fiyatı 12.50, çarpanı 1. O zaman şu anlama geliyor. Fiyatına bakıyoruz. Fiyatı da diyelim ki 0.49. 0.49'dan satabiliyorsunuz, 0.57'den alabiliyorsunuz gibi bunu düşünün. Ama bu fiyatlar daha ziyade daha ikisinin ortasında bir yerdedir. Yani mesela 0.50'dir diye düşünelim. Şimdi bu şu anlama geliyor. Son işlem günü vade tarihi 28 Şubat değil mi? 28 Şubat günü bunun değeri şöyle belirlenecek. 12.50'den ne kadar aşağıdaysa çarpanı 1 olduğu için değeri o olacak. Yani bu şu anda şeyi fiyatlıyor. 0.50 alsak burayı, bu varantın fiyatını 0.50 alsak aslında 28 Şubat'ta fiyatın 12 olacağını varsayıyoruz biz bu varantı aldığımızda. 28 Şubat'ta değerinin 12 olacağını düşünüyoruz. Çünkü 12.50 eksi 50 12 olduğunu düşünelim. 12.50 eksi 0.50 12 olduğunu düşünürsek son fiyatı neymiş bakalım. Son fiyatı 13.20. Ha. Yani eğer 28 Şubat'ta 12'nin altına gelirse 0.50'den almak mantıklı. 12'nin de altına düşeceğini varsayıyorsak 28 Şubat'ta bugün 0.50'den bunu almak mantıklı. Arada ne kadar fark var? 12 ile 13.21 arasında neredeyse %10'luk bir fark var. Yani sen şunu oynuyorsun bunu aldığın zaman. 0.50'den alıyorum ama diyorsun ki bu 28 Şubat'a kadar düşecektir. 12'nin de altına düşecektir 28 Şubat'a kadar. Ona aslında bet ediyorsunuz. Tabii 13.21 ya bu fiyat. Yarın diyelim ki 13'e düşse bu fiyat 0.50'den kaça çıkar? Mesela onu da hesaplayabiliriz. Mesela vadeye kalan günü değiştirin. 43 yapın. 42 yapın. Hafta sonu girdi.
Dayanak varlığın fiyatını da 13'e indirin mesela. Volatilite ile oynamanıza gerek yok. Bakın fiyatı 13'e indiğinde 0.53'e çıkıyor. Yani dolayısıyla 0.50'den aldığın şeyi 0.53'ten satabilirsiniz. Bunun böyle bir faydası var. Evet, neyse bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu deneme çekimimiz olsun. Sorularınız oldukça yanıtlamaya çalışırım. İyi günler.